Hocam botoks mu yaptırdın diye soruyorlar sana.
<laughs> Ya ne botoks. Ameliyat oldum gözlerimden de. Göz kapağı ve gözaltı ameliyatı oldum. Hala daha geçmedi, yeni oldum. iki üç hafta oldu. O şimdi düzeliyor yavaş yavaş. Biraz kendime biraz kendime yatırayım dedim.
Ya botoks yaptırmaz mısın mesela hocam?
Yatırım yapayım dedim. Yok, yaptırmıyorum. Çok ısrar ediyorlar ama yaptırmıyorum. Yaptırayım mı? İyi mi?
Bilmiyorum ki, görmek lazım. Bazısı kabus oluyor. Bazısında oluyor yani.
Bazen çok kötü oluyor. Yok, yaptırmadım ya. Ben ameliyat oldum. Göz, yakından gösterirlerse izleyiciler görebilirler, böyle kamera yakına alırsa.
Hmm. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İyisiniz ama şu an.
İyiyim iyiyim, yok. üç hafta falan oldu. Gayet iyiyim.
Ee, şeyi anlatıyordunuz siz, ben kestim.
Şimdi
Seyircilerimiz onu söylüyorlar. Bu Rıdvan'la Ersin ve gençlik gençleşme projesi, gençlik projesini anlatıyordunuz.
şimdi sezona başlangıcı toplantı yapıyoruz işte. Ekonomimiz zaten sıkıntılı. Çok yani ha, nasıl ben Ersin'le Rıdvan'a bağlayacağım ama sana şunu önce şunu anlatayım da şunu da herkes bilsin iyicene.
O, evet.
Nasıl şampiyon olduk? Bizim başarımız ne? Benim başarım şu. Kulübe tek kuruş, bonservis, bonservis hiçbir şey verdirmeden takım kurup şampiyon olmak. Benim başarım şu. Ersin, Rıdvan gibi oyuncuları oynatmak. Böyle bir riski göze almak. Kimse almaz hocam. Kim almış? Bak tarihe bakalım. Kim oynamış on dokuz yaşında kaleciyle? Çıkart bir tane bana. on dokuz yaşında kaleciyi kim oynatmış? Kim böyle bir risk almış? Belki teknik direktörlüğümüz bitecek. üç, iki ay, üç ay. Zaten, zaten paket olacaktık. üç, altıncı hafta falan zaten paket oluyorduk biz. İşte o sezona çok kötü başladık. Neden kötü başladık? O PAOK maçı girdi biliyorsun. Hiç o ortada olmayan bir maç çıktı. Antrenmanlara başladık. beş gün sonra PAOK maçı var. beş altı gün sonra. Hatta ben maçtan sonra şunu söyledim. Yani dedim ki Avrupa'da oynayacağız da bu şu an zamanı değil yani. beş altı gün sonra biz ne, nasıl oynayalım eleme maçını? Hatta Lens'i sağ bek oynattım diye beni çok eleştirdiler ya. Lens'ten sağ bek olur mu diye. Ya kardeşim bütün sene sağ bek oynatmadık mı Lens'i? O zaman iyiydi de şimdi mi kötü? O zaman iyiydi sağ bek. Aa bak hoca sağ bek yarattı. E sonra kötü. Şimdi ben bunlara kızıyorum yani. Ya bir oyuncu bir maç kötü oynadı diye kötü olmaz. Olamaz. Neyse sezon başı ne yapalım ne edelim nasıl takım kuralım? Hocam işte ekonomimiz kötü. Genç oyuncularla oynayalım. Dedim oynayalım başkana. Sen dedim çık bir açıklama yap, biz genç oyuncularla oynayacağız. Biz de oynayalım, bizim için benim için bir sorun yok, ben oynarım dedim. Ben zaten ben altyapıdan geldiğim için altyapıdaki çocukların bütün sorunlarını, bütün sıkıntılarını biliyorum. Ya geldiğimde genç takıma ikinci sahayı bile vermiyorlar antrenman yapsın diye genç çocuklar. O çocuklar nasıl A takıma çıkmayı hayal edecek kafasında? O ben geldim o çocukların tesisini düzenledim, antrenman sahasını verdim, bak hocalarını koydum. Yemek, A takım ne yiyorsa aynı yemek, A takımın salonunda antrenman. A takım neyden faydalanıyorsa oradaki çocuklar aynısından faydalanacak dedim. Ee, çocuk şeyde talimat verdim benim işte o bağlantıdaki Gürsoy Hoca ile Ozan Hoca'ya. Her şey eşit olacak dedim altyapıyla. Ne, buraya ne geliyorsa oraya da aynısı gidecek. Siz dedim bununla ilgileneceksiniz. Bir sorun olursa sadece bana söyleyin yeter. Yani onlar her şeyle ilgilendiler. Bu konuyla ilgili Ee, oradan bilgi alabilirsiniz. Anlattığım konularla ilgili de istediğinize sorabilirsiniz. Benim benim anlattığım her şey yüzde yüz doğrudur hocam. doksan dokuz değil. Yüzde yüzdür yani. Ersin'le olayına geleyim. Şimdi sezon başı başladık. Ee, hocam kalede ne yapacağız? Dedim genç oyuncularla oynayalım dediniz. Ben de dedim Ersin'le Utku'yla oynayacağım. Nasıl? Bunlarla oynayacağım ben. Yabancı kaleci almayacağız mı? Almayacağız. Nasıl? Almayacağız dedim yabancı kaleci. Ben bunlarla oynayacağım. Riski de ben alıyorum. Bütün riski ben alıyorum dedim. Ersin'i çağırdım sonra. Oturdu. Dedim oğlum bak. Ben seninle oynayacağım. Kaleye seni koyacağım. İstersen dedim her maçta on tane gol ye. Yine de sen oynayacaksın bu kalede. Git dedim kendini ona göre hazırla. on tane gol ye istersen her maç. İstediğin kadar gol ye dedim. Sen oynayacaksın bu kalede. Çocuk da tabii biraz on dokuz yaşında kolay mı abi? Ben kendi on dokuz yaşındaki halim aklıma geldi yani. Ya bir hoca bana böyle söylese mesela on dokuz yaşındayken. Gerçi ben doğru örnek değilim yani. Ben de oynuyordum on dokuzdayken. Neyse bir genç oyuncudan bahsedelim yani. Ya bana bir hoca mesela böyle bir şey söylese var ya, bırak kaleye geçmeyi, kalenin tamamını kaplarım ben böyle yani. Bir hoca bana diyecek ki ben seninle oynayacağım, sana güveniyorum. İstediğin gibi oyna. İstersen on tane gol yer maç.
Siz bu arada on dokuz yaşında A takımdaydınız değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Tabii canım. Sonra ee, bana yönetimden sürekli hocam yabancı kaleci almayacağız mı? Yabancı kaleci almayacağız mı diye geliyor. Ya kardeşim almayacağız dedim ya. Bunlarla oynayacağız. Onlar artık baskıyı geçtiler. Onlar başaramadılar. Bu sefer arkadaşlarımı arattırmaya başladılar. Ya hocam işte bir arkadaşım buraya. Buyur kardeşim. Hocam nasılsın? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nedir durum işte falan filan. Ya hocam yabancı kaleci almayı düşünmüyorum ki. Ya hadi oğlum kapat telefonu diyorum ya. Seninle mi uğraşacağım? Almayacağım dedim yabancı, yabancı kaleci. Oynayacağım. Riski de tamamen ben alıyorum zaten. Risk benim riskim. Nasıl Wellington riskini ben aldıysam Kaleci Ersin riskini de ben alıyorum. Rıdvan riskini de ben alıyorum. İşte sen oradaydın o gün. Ersin'le Rıdvan'ı çağırdığımda bunlar tesiste kalıyorlar. Bunları dedim siz niye tesiste kalıyorsunuz ya? Niye burada kalıyorsun? Burası eviniz mi? Gidin evinizde kalın. Burası iş yeriniz sizin. İşe gelin ve gidin. Tesiste kalmayın.
Hatta siz o siz şey dediniz, birlikte eve çıkın dediniz.
Evet.
Yani ben o konuşmayı mesela çok iyi hatırlıyorum. Ee, başarınızı anlatacak, hikayelerinizi anlatacak bir çevreniz olsun. Eşiniz, dostunuz, kız arkadaşınız, arkadaşınız olsun.
Evet.
Hani bir maçta çok iyi geçtiğinde onunla paylaşabilin. Eve gidip eve gidip sosyal medyaya bakmayın sadece.
Ya te- tesiste kime anlatacaksın? Tesiste çaycıyla garsonla oturacaksın orada yani. Orada futbolcular orada kalmıyorlar. İdman bitiyor. Ya atıyorum belli bir saatten sonra herkes gidiyor orada, kimse yok. Sen kaleye geçmişsin ya, on dokuz yaşında Beşiktaş'ın kalecisine geçiyorsun. Git bunu arkadaşlarına, ailene, birilerine anlat bunu yani. Hani bunu yaşa. Yaşa ki daha başarılı ol.
Özellikle kız arkadaş yapmasını tavsiye etmişsiniz zaten.
Ya kız arkadaşınız olsun, gidin, gezin, eğlenin, dolaşın birazcık. Burası sizin iş yeriniz. Buraya iş yapmaya gelin. Burada yaşayamazsınız. Burası yaşam yeri değil. Ben oyuncuların tesiste kalmasına o yüzden son derece karşıyım mesela. Hiçbir zaman oyuncuların tesiste kalmasını istemem.
Mesela hep böyle bilinen de şeydir değil mi? Bu daha disiplinli bir modeldir diye düşünülür.
Yok.
Yani oyuncu tesiste kalsın, gecesi gündüzü orada olsun.
Ben ilk geldiğim gün, göreve geldiğim gün Bütün yasakları kaldırdım. Bak sana o kadar diyeyim. Ne kadar yasak varsa hepsini kaldırdım. Oyuncular işte kolayı yasaklamışlar. Serbest. İşte o serbest. İşte yemeğe eşortmanla gelmek zorundalarmış. Serbest. Nereye istiyorsa onunla gelsinler.
Ama kola içmeleri sağlıksız değil mi hocam?
Hocam kendine sağlıksız ya. Bu profesyonel üç milyon euro alan adama sen kola iç kola içme der misin yani? Böyle bir şey olabilir mi? Sen şimdi Liverpool takımında atıyorum e, Mane'ye Mane sen kola içemezsin diyebilir misin mesela?
Mane Münih'e geçti hocam.
İşte neyse oraya geçti.
Salah.
Oradaydı ya. Salah diyebilir misin? Salah sen kola içme çok zararlı. Diyebilir misin? Ya hangi devirde yaşıyoruz ya? Yasak neymiş yani? Düzeni bozmadığı sürece hiçbir sorun yok.
Onun bedeli de kendi öder diyorsunuz hata yaparsa.
Öder. Hocam saygısızlık ve düzeni bozmanın bedelini ödersin. Diğer konularda hiçbir sorun yok hocam. Her şey serbest.
Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Yok, zaman zaman bazen oyuncular e, hadlerini aşabiliyorlar. Yani kendilerini çok önemli pozisyonda görebiliyorlar takım içerisinde ve bu onların değişik şeyler yapmalarına sebep olabiliyor. Ama çağırıyorsun oyuncuyu. Oyuncuyla konuşuyorsun, ona anlatıyorsun. Bunların neden zararlı olduğunu, neden bunları yapmaması gerektiğini, neleri yapması gerektiğini, ondan neler beklediğimizi oyuncuyla birebir konuştuğun zaman oyuncu anlıyor zaten.
Mesela Abubakar'a şey dediniz mi? Bence sen sakat değilsin denmez de. Hani oynasan iyi olur, biz şeyde şampiyonluğa gidiyoruz falan dediniz mi?
Ya bak sana bir Aboubakar hikayesi anlatayım da şimdi biraz gülün. Anlatacağım, anlatmayacaktım ama. Şimdi Sivas'a maça gittik. Ee, Aboubakar sakattı işte, buna baskı yaptılar. Oyna oyna falan filan. Bu da tamam ben oynayacağım, kendimi riske atacağım falan filan. Neyse maç başladı. Zaten hiçbir şey yapmıyor. Yani depar bile atmıyor yani, koşmuyor bile. Yani çok rutin oynuyor yani. İşte dakika kırk dörde falan geldi. Bir, şey, bir pozisyon oldu, bu böyle yaptı. Aa, ayağını falan tutuyor böyle, göreceksin. Dedim ne oldu ya, vuruldu mu bu dedim. Hocam benim çapraz bağlarım falan koptu maçta yani. Hani böyle bir acı hissetme modeli yok, olamaz yani, anladın mı? Ya sakatlandım dersin. Devrenin içinde bir dakika var zaten. İçeri girersin ve hocam ben değiştir dersin. Değiştiririz hocam. Öyle bir şey yap, hareketler yaptı ki sahada. Ben yani güleceğim, kendimi zor tutuyorum. Kamera çekiyor şimdi, rezil olacağız bir de. Anladın mı yani o durumda? Dedim herhalde vuruldu bu. Tribünden falan ateş ettiler, bir bakın yani. Yani o, o kadar abartmaya da gerek yok yani. Bu hareketleri sahanın içerisinde. Sakatlandıysan ne olur? Adelin atar. Bizim de Adelimiz atar. Hocam Adelin atar. Adelini tutarsın, çıkarsın. Hani o sana çok büyük bir acı verecek bir sakatlık anca kolun kırılır, burnun kırılır, ayağın kırılır. Bir acı ise onun haricindeki sakatlıklarda böyle bir acı hissetme ihtimalin yok yani ki bu da adele sakatlığı yani. Hissedebileceği acı da belli. Yani o kadar o kadar büyük oynamaya gerek yok yani.
Murat, Murat Hoca'ya mı, Murat Hoca'ya mı söylediniz? Dolu hocam. <laughs> Doğru.
Saha içerisinde. Ya sakatlanırsın, çıkarsın. kırk dördüncü dakikada onlara gerek yok hocam. Bir dakika sonra ilk yarı bitiyor ya. Bir dakika var yani. Zaten bir şey yapmıyorsun. Yürüyorsun zaten. kırk beşte de çıkarsın yani. E şimdi tabii bunları o zamanlar tabii konuşamıyoruz yani. Doktora sor neyi var? Ya Larin'in sakatlığı ondan çok daha ağırdır. Larin bir hafta sonra maç oynadı hocam. Öyle anlatayım yani. Tam tabii adam mutlaka sakattır. Mutlaka bir şeyi vardır. Ben sakat değil diyemem. Nasıl diyeyim? Senin vücudunu ben nereden bileyim senden iyi? Sen daha iyi bilirsin. Ben bilemem ki. Ama o, bazı oyuncular var mesela Wellington Ee, Göztepe maçı, şampiyonluk maçının ilk yarısında soyunma odasında bir geldi hocam, bak ayağı bu kadar şiş bileği bak. Bu kadar şiş bileği hocam. Bana Wellington hocam, Wellington'un doktor geldi. Wellington'un bileği bu kadar şiş dedi. Hocam oynar o dedim, sen merak etme. Bu kadar hocam, olay bu yani. Oynar dedim o, sen kafanı takma fazla. Oynayacaksın hocam. Ben hiç unutmuyorum, alçı bandajla oynadım. Şampiyonluk maçı vardı bizim yıllar evvel. Alçı bandaj vardı ayağımda. Yani dizimi belli bir yere kadar kırabiliyorum yani. Alçı bandaj oynadım. Oynarsın hocam. Yeter ki oynamak iste. Ha, o arka adale sakatlıkları falan oynamaz ama onlar oynamaz. Yani ciddi sakatlıklar oynamaz ama oyuncunun da acıyla acı eşiği var oyuncularda. Mesela Josef de oynuyor mesela. Sakat ağrıları var ama oynuyor. Acı eşiği yüksek. Wellington'un da öyle. Bazı oyuncuların acı eşiği yüksek oluyor. Onlar oynayabiliyorlar. Bazıları da oynamak istemiyor. Yani sen niye oynamıyorsun, sakatsın diyemezsin adama. Mutlaka sakattır. Ama birisi o sakatlıkla oynar, öbürü oynamaz. Bu oyuncular arasındaki farklılıklar çok doğal futbolda. O yüzden oyunculara sen o sakat değildi, bu sakattı yorumlamasını biz yapamayız yani.
Sizinle ilgili anlatılan bir hep hikaye vardır ya. Siz de anlatmış da olabilirsiniz. Ben sizden duymadım ama. Şu meşhur bir free kick var. Ahmet Dursun yanınıza geliyor. Ne yapacağız diye size soruyor. E bir şey yapmayacağız. Sen gideceğim ben atacağım diyorsun.
Yok öyle değil ya. Ahmet, şimdi <clears throat> Ahmet Erfelik olduğunda mesela gelirdi.
O doğru mu?
E, abi derdi, ne oldu Ahmet? İçime doğdu. Ne doğdu Ahmet içine? İşte gol atacağım ben, vurursam gol atacağım falan. Bir kere ben buna müsaade ettim vursun diye. Hocam bir frikik attı. Top yerden barajı geçmedi. Zaten son frikiydi o. Ya klasik oldu. İçime doğdu. Futbolda vardır ya. İçime doğdu. Ne doğdu içine? Ne oldu yani? Yani frikik atan belli. Şimdi ben ona çok kızıyorum. Şimdi bir takımın korner atanı bellidir. Herkesin duracağı yerler zaten bellidir. Yani frikik atanı bellidir. Penaltı atanı bellidir. Ya biz Alan <laughs> Alanya'da hocayız. Santrafor şey. Ne o Fenerbahçe'ye giden bizim ince uzun santrafor var ya, Alanyaspor'un santraforuydu biz oradayken. Fenerbahçe'de oynuyordu ya, ince uzun gitti.
Hatırlayamadım.
Neydi ya onun ismi?
Hatırlayamadım. Var mı sizde?
Fenerbahçe'ye geldi ya Alanya'dan. O ince uzun. İngiltere'de falan oynadı abi. Premier Lig'de oynayan çocuğun adı neydi?
Hisse.
Ha, Cisse. Şimdi Erzurum'la oynuyoruz. Bizim de penaltıcımız Cisse değil yani, başkası. Abi penaltı oldu. Cisse aldı topu. Dedik bırakın atsın bari. Attı, kaçırdı. Bir penaltı daha oldu. Yine Cisse aldı topu. Dedik bırakın atsın. Onu da kaçırdı. Üçüncü penaltı oldu. Yine topu aldı. Sahaya giriyorduk az daha kenardan. Murat Hoca falan sahaya dalacaklar. Çağdaş'ı falan zor tutuyorum. Sahaya girecekler artık. Bırak şu topu diye. Adam üçüncüyü de atacak yani. Yani öyle şeyler de yaşanıyor maç. Şimdi bazen oyuncular sorumluluk alır. Penaltı olur mesela, ben atacağım der. Sorumlu, mesela biz penaltı olduğu zaman Tayfur atardı bizde, havuççu. Hiç heyecanlanmazdık hocam. Buz gibi yani.
Atardı Tayfur abi çünkü tabii.
Hiç kaçırmaz yani, anladın mı? Tayfur atacak tabii. Adam hiç kaçırmıyor ki. Buz gibi zaten. Ben mesela penaltı atmayı sevmezdim çok. Ama Tayfur kaçırmaz. Biliyoruz yani. Hatırlar mısın?
Abi.
İngiltere milli maçında biz seksen beşte falan bir bir olan maçta o içimizdeki İrlandalılar maçı var yani.
Hmm.
O maçta seksen beşte falan penaltı kazandık biz orada. Tayfur atıyor hocam. Biz hiç heyecanlanmadık mesela. Geçtik orta sahaya. Rahat rahat nasıl olsa atar diyoruz. Kaçırmaz yani.
Siz de free kick atınca biz öyle hissediyorduk. Nasılsa atar kaçırmaz diye.
Yani bazen kaçırıyorduk canım. Biz de o kadar atmıyorduk.
Çok nadir ama. Attığınız en güzel frikik golü hangisi sizce?
En güzel Denizli'ye attığım frikik golü.
Of, ne goldür o be.
Bir de onu arkadan seyrettiğin zaman top kameradan çıkar.
Tabii çıkar tabii. Ge- tekrar geri gelir.
Tekrar kameraya, tekrar kameraya girer ve kaleci de golü o kadar güzelleştirmiş ki. Kaleci uçuyor. <laughs> Bak direkle kalecinin eli arasında sadece topun geçecek mesela.
O kadar var evet.
O kaleci de gol, kaleciye teşekkür ettim. Çok güzelleştirmişsin golü dedim.
<laughs> Ettiniz.
Ancak böyle uçarsam bu kadar güzel görünürdü bu gol.
<laughs> Gerçekten etmemişsiniz dedi.
Yok şaka diyorum canım ama şeydi gerçi hakikaten çok güzel goldü. Ya şeyden de bahsetmek istiyorum biraz.
Ben sizin tabii Chelsea'ye attığınız gol de benim çok sevdiğim bir goldür. Hiç hayatımızda beklemediğimiz bir Sergen Yalçın golü.
Ya o tamamen kovalamaca golüydü ama ya. O çok böyle şey bir golü. Hani Cordoba'nın attığı uzun top tamamen yani bir oyuncu golü zorlar atar ya. Öyle bir goldü o yani.
Kariyerinizin en büyük deparı diyebilir miyiz?
Yok. Almanya maçındaki deparım daha ondan şey.
Aa evet, bir de o var. Ama arada yaş farkı var tabii bir de.
Var mı?
Tabii.
Çok yok ya bence.
Peki o koşu nasıl başladı? Mesela yani hep Sergen Yalçın için hep şey derler ya oyunculuk zamanında. Biz Arda'yı misafir ettik burada, Arda Turan'ı. Çok güzel şeyler söyledi sizle ilgili. Ama bir yandan da şey söyledi. Yani mesela birazdan size de soracağım aynı soruyu ama mesela Sergen abi dedi çok büyük oyuncu, efsane oyuncu. Ama Sergen abi gibi büyük oyuncuları öyle defansa getirip kolay kolay savunma yaptıramazsın de, dedi mesela. E ben de çok Sergen Yalçın savunma yaptığı zaman hatırlamıyorum.
Ben Peki ben şöyle bahsedeyim size. Ben şimdi teknik direktörlük yapıyorum. Futbolculukla hocalık çok farklı şeyler. Yani iyi bir futbolcu olman, çok büyük bir hoca olmanın falan asla öyle bir şey yok hmm. futbolda. Bak asla öyle bir şey yok. O büyük oyuncu olmak, iyi oyuncu olmak, hoca olmak bunların birbiriyle hiç alakası yok hocam. Ben sana onu söyleyeyim bir defa. Hocalık çok başka bir şey. Yani yönetmek çok başka bir şey. Burada sadece kendinden sorumlusun. Gelirsin antrenmana, antrenmanını yaparsın hocam. Zaten yeteneklisindir. Kimseyi umursamazsın. Basar gidersin. Burada yönettiğin zaman yirmi beş tane oyuncu var. Hepsi farklı karakter. Hepsi ünlü, hepsi zengin ve hepsinin havasıyla uğraşmak zorundasın bir de. Hiç kolay değil yani bu. Çok zor bir yönetmek, çok zor iş gerçekten. Yani ben hocalarımıza vallahi Allah kolaylık versin. Eskiden de ben bu kadar tabii yorumculuk yaparken de futbolculuk yaparken de ben teknik direktörlüğün bu kadar beceri isteyen, bu kadar önemli bir şey olduğunu düşünmüyordum hakikaten. O zaman yorumculuğumda da bazı hocaları eleştirdim mesela. O yüzden büyük hata yapmışım yani.
Hocam siz yorumculuk yapacaktınız. Hatta beraber yapacaktık. Öyle haberler var. Ne oldu sahiden bizim o iş?
O iptal oldu sonra. Neden bilmiyorum. Acaba seninle bir alakası var mı bunun bilmiyorum.
Benimle ne alakası var? Benimle hiçbir alakası. Siz de...
Yorumculuk kısmına e, geçmek istemiyorum. Bugün de burada zaten yorumcu olarak bulunmuyorum hocam. Ben yorumcu değilim, teknik direktör değilim. Demin de söyledim, ben T C vatandaşıyım. Burada vatandaş olarak bulunuyorum ve konuştuğum her şey de beni bağlar. Kimseyi de bağlamaz. Kimseyi de yani şey yapmasın, kimse üstüne alınmasın konuştuğum şeyleri.
Biz yorumculuk yapmayacak mıydık? Bir ara öyle bir şey vardı ama konuşuluyordu.
Vardı, bir planımız vardı ama sonra ya ben istemedim derken Çok yorumculuk yapmak istemiyorum ya, açık söyleyeyim ya.
Siz istemediniz. Benim de sizden başkasıyla yapasım yok vallahi o yüzden.
Evet. Çok aslında çok güzel olurdu ama ben teknik direktörlük yapmak istiyorum ya.
Hmm.
Bu öteki boyuta geçmek istemiyorum çok. Yani o boyut şu anda benim şeyimde değil yani. Hani nasıl söyleyeyim, heyecanım yok o işle ilgili.
Hmm.
Yani ben teknik direktörüm, artık bu işe girmişim, bu yolda devam ediyorum. Ya bari bir işe girdik, sonunu getirelim diye.
Bizim çok bizim çok havamız oldu.
<laughs> Kafamda düşünüyorum. <laughs>
Sizi ben unutulmazla misafir ettim bizim Kafa T V'de.
Evet, orada da yaktın bizi, evet.
Evet, sizi biraz yaktım orada.
Çok güzel oldu o.
Orada bayağı hocam orada yorumculuğa başlıyor diye bir yandan tabii şey yapanlar da oldu ama diğer taraftan da bizim çok havamız oldu sayenizde. Ama şu da var, e, bugünkü programda da görüyoruz. Şu anda önümde e, tabii sosyal medya yanıyor. E, binlerce insan seyrediyormuş sadece YouTube üzerinden programı. Bir yandan da size karşı tabii taraftarın müthiş bir özlemi var. Yani bunu da görüyoruz. Siz de bunu çok hissediyorsunuz tahmin ediyorum.
Ya şimdi bakın, taraftar sevgisi. Taraftar sevgisi menfaatli bir sevgi olamaz hocam. Bunu unutma. Olamaz. Sana bir örnek vereyim. Bunu anlatırken. Taraftar, ben imza attım. Bana dediler ki imza töreni var. Bunu anlattım mı daha önce?
Hayır.
İşte yarın imza töreni yapacağız. Ben dedim ki ya ne imza töreni? Nereden çıktı bu statta imza töreni? Dedik ya kim gelecek stada yani bizim imza törenine? Ne alaka falan dedik biz. Dediler ki yapalım.
Futbolcu imzası gibi oldu.
Ya ertesi gün bir imza törenine gittik. Ya kapıda beş yüz metre statta kuyu. Ben şoka girdim görünce.
Abi.
Stada sahaya çıktım. İnanamıyorum ben tribünleri. Ya ben dedim ki ben taraftarım. Beni bu kadar sevdiğini bilsem ben on sene önce kapıda yatar da gelirdim buraya. Ben nereden bileyim ben bu kadar böyle bir sevgi olduğunu, böyle bir özlem olduğunu ben bilmiyorum ki. Ben bilsem on sene önce gelirdim, antrenörlüğe başlardım zaten. Niye başlamamışım dedim antrenörlüğe daha önceden. Ya inanılmaz bir bizde şok etkisi yarattı. Yani hiç beklemediğimiz bir durum ortaya çıktı ama en güzel tarafı ne biliyor musun? Taraftar gel dedi, geldik. Hocam karşılığını da verdik.
Evet.
Bak karşılığını verdik.
O sene o imkansızlıkta üç kupa be hocam.
Biz, ha, biz, ha, biz karşılığını verdik. En mutlu eden tarafı da ne biliyor musun? O Göztepe maçının beş dakikanın o uzatması verildiği an Murat Hoca ile kenarda duruyoruz. Hakem beş dakikayı kaldırdı. Dedim saate basın çabuk. Saate bastılar. Ya o beş dakika var ya, bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmediyse bize. Bak elli sene geldi bize o beş dakika. Bir, işte bir dakika otuz saniye, bir dakika elli saniye, iki dakika yirmi saniye, iki dakika kırk saniye, üç dakika on saniye, üç dakika elli saniye, üç dakika seksen saniye. Ulan bitmedi mi maç diyoruz hala. dört dakika yirmi saniye. Bak sana maçı kaçıncı saniyede bitirdiğini söyleyeyim mi? Maç ne zaman bitti hocam? dört elli sekizde maç bitti. dört elli sekizde maçı bitirdi. Bak o kadar saniye sayıyoruz biz. Biz zaten maç bitti. Biz inanamıyoruz. Yani biz ya biz şampiyon olduğumuza inanamıyoruz zaten o an. Şoktayız yani. Ya nasıl, bu nasıl olabilir diyor. Bizim için o kadar büyük bir şey ki o anda o yani. Ya hayatta belki de yani böyle bir duyguyu daha ne zaman yaşayabilirsin? Yani milyar doların olsa böyle bir duygu yaşayamazsın hocam. Milyar doların olur, özel uçak alırsın. Anladın mı? Ev alırsın, saray alırsın, arabaya binersin, Dubai'de yaşarsın, Amerika'da yaşarsın, Londra'da yaşarsın. Ama bu duyguları yaşayamazsın.
Doğru mu? Milyar doların olsa bu duyguyu yaşayamazsın.
Tabii mümkün değil.
Ya ben bu, biz bu duyguları yaşamışız. Ya daha ne isteriz ki biz yani? Ben ekibim de aynı şekilde benim yani. Biz daha ne isteriz yani? Biz bu duyguları yaşamak kolay mı yani? Kaç kişi yaşayabilir bu duyguları hocam? Biz böyle bir pandemi döneminde, tarihin en uzun sezonunda, bu kadar sıkıntının içerisinde, bu kadar imkansızlığa rağmen biz şampiyon olduk hocam. Bütün kupaları aldık.
Evet.
Bitti. Bunu kimse değiştiremez. Bitti hocam konu. Konu kapandı. Öyle mi? Yarın gelir birisi yaparsa aynısını tekrar konuşuruz. Öyle bu işler öyle şeyli olmuyor yani. Birisi gelirse yarın bunları yaparsa konuşuruz hocam tekrar.
Reklama mı gidiyoruz?
Ya birisi de yaparsa zaten sadece bizi egale edebilir yani.
Hocam
Fazlasını yapamaz. Türkiye'de zaten üç tane kupa var. Başka yok yani.
sizin bundan sonraki çıtayı nereye koydunuz hedefi?
Valla şu anda işte gördüğün gibi enerjim yerine geldi. Ameliyat oldum, dinlendim, tatil yaptım.
Botoks yaptırmışsınız, çok güzel.
Botoks yaptırmadım. Vallahi botoks yok. <laughs> Botoks falan yok hocam.
<laughs> Yok ya şey şaka.
Bu ameliyat var yani, botoks yok.
Şaka yapıyorum, geçmiş olsun.
Moralimiz yerine geldi. Enerjimiz iyi, her şeyimiz iyi. Tekrar hayata döndük. Rahatız, kafamız rahat. Önümüze bir proje gelirse bakacağız hocam. Kafamıza uygun, başarılı olacağımız bir şey gelirse değerlendiririz. Ama sana daha en önemlisini söyleyeyim ben. Ben daha çok şampiyonluk kupa kazanırım, sana söyleyeyim. Bunu bak burada söyleyeyim şimdiden daha. Bak bunu on sene sonra konuşuruz tekrar. Bak bugün söylüyorum. Bizim ekibimiz daha çok şampiyonluk ve kupa kazanır. Unutma bu dediğimi de. Bunu yazın. beş sene sonra, on sene sonra tekrar konuşacağız bunları. Allah ömür verirse yani.
Bunu geleneksel Sergen Yalçın'la kaçıncı az önce konuştum da konuşuruz sizce?
Böyle giderse onuncu falan. Başka programa çıkmıyoruz ki. Bağladın bizi zaten buraya. Millet de buradan herhalde çok büyük bir şeyler alıyoruz falan.
E ne güzel oluyor işte hocam.
Bunun hocanın ne işi var her sene programda falan diyorlardır. Zannediyorlar ki buradan büyük para götürüyor falan zannediyorlar herhalde. Bedavaya çıkıyoruz. Bunu da söyleyelim de. Buradan bir şey aldığımız yok. Bir beklentimiz falan yok yani. Bilsin herkes. Program, seninle program yapmak güzel, anladın mı? Sen iyi bir televizyoncusun, iyi bir gazetecisin.
Sizinle de öyle hocam. Sağ olun. Sağ olun hocam.
Kimseyi kırmıyorsun, kimsenin üstüne gitmiyorsun. Ben de inşallah konuştuklarımla kimsenin üstüne gitmemişimdir yani. Çok doğal şeyler söyledim.
Durun bir reklama gidiyoruz. Daha program bitmedi. Size soracağım daha bir sürü soru var.
Ha.
Yani sizin yarınlarınıza, planlarınıza dair buradan soracağım bir sürü şey var.
Ben unuttuğum bir şey kaldı mı benim acaba?
Bir reklama gidelim. Bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlara sorarsınız <laughs> muhtemelen. Bir heyetle gelmişsiniz çünkü <laughs> uzman heyetle. Onlar size şey yaparlar muhtemelen. Bir araya gidiyoruz. Aradan sonra canlı yayına devam edeceğiz. Sizin sorularınızı görüyorum. Vallahi o kadar çok soru var ki e, arada gelenleri sormaya çalışıyorum. Artık olduğu kadar. Beşiktaş'ın şampiyon, efsane futbolcusu ve şampiyon teknik direktörü. Ne güzel bir onur bu ya. Yani hem futbolculukta hem teknik direktörlükte şampiyonluk yaşatmak Beşiktaş'a. Yani sizin oyunculuk ve teknik adamlık kariyerinizi bilmiyorum ama bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'ın hissedebileceği en güzel şeylerden biridir herhalde bu.
Ya, ya böyle duygular da, demin de anlattım. Bunlar e, kolay kolay yaşanabilecek duygular değil. Hep diyorum ya, ya bunları yaşadığımız için mutlu olalım. İşin negatif tarafıyla uğraşmayalım fazla. Bırakın abi negatif tarafını. Yaşadığımız duygularla mutlu olalım. Yaptıklarımızla mutlu olalım. Kazandığımız kupalarla mutlu olalım. Bunların mutluluğunu yaşayalım. <laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama Ee, yaşasaydık daha iyi olurdu.
Daha hocam çok gençsiniz ya. Yani yaşanacak bir sürü şey var. Siz şimdi biraz önce buradan bütün Türkiye'ye söz verdiniz.
Tabii tabii önümüzde.
Dediniz ki biz daha çok kupa kazanırız. Biz de bunu not ettik. Bunu size sorarız sürekli. Ee, başarılarınızda da başarısızlıklarınızda da bunu söyleriz. Ee, şimdi hocam şöyle bir garip bir şey oluyor. Biraz futbol sever insanların e, çok net gördüğü bir sorundan size bahsedip sormak istiyorum. Ya Premier Lig'de maç seyrettiğinizde yanına bir tane başka bir Türkiye Ligi'nden, Süper Lig'den maç koyduğunuzda böyle iki tane hele var ya öyle bir özellikle evet. Yan yana seyrettiğinizde ya öyle bir dramatik bir fark var ve öyle bir makas açıldı ki Premier Lig'le dünyadaki birçok lig arasında var ama değil, haklısınız.
Ama Premier Lig doğru örnek değil bence.
Peki ne söyleyeyim ben size? La Liga diyeyim, olur mu? Ya da ne bileyim Bundesliga diyeyim mi?
Orada hocam o, şimdi sen La Liga'da da git bakalım, atıyorum şey maçını seyret. Mallorca Cadiz maçını seyret bakalım.
Evet ama hocam bizdeki kadar vahim durum yok. Hele biz bu sene yani ben gerçekten Turkcell yani bu sene Türkiye Süper Ligi'nde oynayan bazı takımların yani nasıl oraya çıktıklarını ve burada oynadıklarını falan hayretle diyorum. Bu sene çok kötü oynayan takımlar var.
Ama var ama şu tarafını da konuşmak lazım. Şimdi işin ekonomisini konuşmak lazım. Yani biz takımların oynadığı oyundan bahsederken işin ekonomik boyutunu konuşmamız lazım. Şimdi Anadolu takımlarının işi o kadar zorlaştı ki. O kadar zorlaştı ki bu euro yükseldiğinden dolayı. Şimdi eskiden Anadolu takımları bir milyon, bir milyon. Ben örnek veriyorum, Konya'da çalışırken ben bir milyon iki yüz bin, bir milyon üç yüz bin euro, Alanya'da çalışırken bir, bir buçuk milyon euroya yakın maaş alan oyuncular vardı. Yabancı oyuncular. Artık böyle bir şey kalmadı Anadolu'da.
Ya Adana Demirspor'da var hala hocam.
Artık bitti. Ya bazı kulüplerde, bazı kulüplerde bazı kulüplerin borcu yok.
Var yani.
Bazı kulüpler güçlü. İşte Adana Demirspor güçlü bir kulüp. Çok da iyi gidiyorlar mesela.
Evet.
Ama çok iyi oyuncu kadrosuna sahip zaten Adana Demirspor. Şimdi sen Adana Lig'e baktığın zaman dört büyük takım Başakşehir, Adana Demir, Konya. İlk yedi.
Evet tabii.
Doğru mu? Bu yedinin değişme ihtimali var mı?
Zor.
Zor. E şimdi ama niye zor? Çünkü bunların kadroları iyi zaten. Bunların güçlü kadroları var. Diğer takımlar değişir işte. Biri sekizinci olur, biri on beşinci olur, biri on dördüncü olur değil. Ama bu yedilinin değişme ihtimali biraz düşük. Ama en önemlisi ekonomik bu ekonomi boyutunu konuşmamız gerekiyor. Bugün Türkiye'ye alınan oyuncular, gelen oyuncular, verilen paralar, yapılan transferler, ben ekonomisini konuşayım birazcık. Hiçbir şekilde karşılığı yok.
Ne, ne demek o?
Sıfır karşılık.
Karşılığı.
Paranın geri gelişi yok. Ya Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsun zaten. Sen nereden karşılayacaksın bu parayı?
Gidiyorsun da giremiyorsun.
Gidersin de işte girme ihtimalin yüzde on. Örnek veriyorum. Parayı nasıl geri alacaksın? İşte ben şampiyon olduğumuz sene ben benim başarım bu derken ben bundan bahsettim. Ben minimum ekonomiyle kulübe tek kuruş bonservisi ödetmeden yedi yüz yedi yüz elli bin euro kiralama bedelleriyle biz hedefe ulaştık. İşte benim başarım bu hocam. Ben kulübe ekonomisine bir kuruş zarar vermeden bunu yaptım. Benim başarım bu. Şampiyon olmak değil benim başarım. Beşiktaş zaten yüz senede şampiyon olan takım. Keza Galatasaray, Fenerbahçe. Bunlar yüz senede zaten şampiyon oluyorlar zaman zaman. Bir biri oluyor, bir öteki oluyor, bir öbürü oluyor. Oluyor zaten. Bunlar herkes şampiyon yapabilir gelip. Ama ben ekonomiyi hiç zorlamadım. Sıfır. Bir tane oyuncu almadık hocam bonservisli. Bir oyuncu bile almadık.
Raşit Ghezzal'a kiralama bedeli bile vermedik biz. <laughs> Orada aldığı paranın yarısını biz verdik, yarısını onlar verdi. Biz öyle aldık yani. Biz yani ekonomiyi de ben yüzde yüz idare ederek takım, ya devre arası bir tane oyuncu almadık ya. Hulk'u alalım diye yalvardım, bedava bonservis de aldıramadım hocam. Bir tane Hulk'u aldıramadım ya. Yalvardım alalım diye devre arası. Ve bedava bonservisle ve ekonomiye de zarar vermeden. Düşün. Sonra on maç santraforsuz oynadık. Santra, iki santraforumuz da sakat. Gökhan Töre'yi oynuyor santraforla. Göztepe maçında dört tane ön oyuncum var. Raşit, Larin, Gökhan Töre, N'Koudou ile oynuyoruz. İlk yarı bir bir bitti. Sıkıntılı da gidiyor oyun. Ne yapalım ne yapalım, ben dördünün birden devrede yerlerini değiştirdim hocam. Hepsini başka yerlere aldım. Hani maksat ezberlenmiş oyunu değiştirelim diye. Dört birini sağa aldım, birini sola aldım, birini ortaya aldım, onun yerini değiştirdim. Yani ezberi bozalım diye maksat. Yani biz de çok zorlanıyoruz kenarda. Elinde iyi oyuncun olduğu zaman, yirmi beş tane kapasitesi yüksek oyuncun olduğu zaman takımı yönetmek çok başka. O zaman bir rekabet ortamı oluşuyor. on iki on üç tane, on beş tane oyuncuyla hangi rekabet, rekabet ortamını kuracaksın? Hep aynı oyuncular oynuyor zaten.
Peki hocam, böyle bir atmosferde, böyle bir ülke futbolunun bu halde olduğu bir ortamda milli takımdan başarı beklemek de sürpriz değil mi?
Ama milli takım oyuncuları hep yurt dışında oynuyor.
Evet.
Öyle deme hocam sen. Hafife alma yani. Bugün Premier Lig'de, Almanya'da, orada burada oynayan, işte Fransa'da oynayan bir sürü oyuncumuz var milli takımda. Milli takımından ilk on birinde kaç tane Türkiye'den oynayan oyuncu var? Bak bakalım bir. Kim oynuyor Türkiye'den? Kaleci oynuyordur bir. Başka kim var Türkiye Ligi'nde?
Cenk var.
Hangi Cenk?
Bizim Cenk. Cengo.
Tosun.
Tosun.
Cenk oynuyor mu milli takımda?
Yani oynayınca oynuyor yani sonuçta.
Hocam son milli takımlarda oynamıyor. Bugün Türkiye'den hangi oyun, Türk, Türkiye'den bana banko oyuncu söyle hocam A milli takımda oynayan.
Evet ama işte sakat.
Türkiye Ligi'nde oynayan banko oyuncu söyle bir tane. A milli takımda direkt oynayan oyuncu. Kim?
Düşünüyorum. Bende yok.
Yok yani. Hepsi Avrupa'da oynuyor oyuncularım. Öyle mi? O yüzden yani biz de bizim oyuncularımız da Avrupa'da oynuyor. O yüzden bizim Avrupa'dan çok bir eksiğimiz olmamalı. Oyuncularımız zaten hep Avrupa'da oynuyor. İtalya'da oynuyor, Premier Lig'de oynuyor, Fransa'da oynuyor, İspanya'da oynuyor. Buralarda oynuyor bizim oyuncular da.
O zaman peki milli takım neden şu anda artık daha alfabede harf kalmadı düşeceğimiz küme bu halde?
Ya zaman zaman kötü gidişler olabilir. Dediğim gibi bak yani gene teknik direktörlüğe geliyoruz. Ya olabilir hocam, teknik direktör başarısız olabilir. Yani Şenol Hoca da milli takımda mesela başarısız oldu. O bu onun teknik direktörün kötü olduğu anlamına gelmez. Olabilir, enerji tutmaz. İşler kötü gider, başarısız olabilirsin. Bunu doğal karşılamalıyız. Bunlar normal şeyler futbolda. Yarın buraya gelir, buraya şampiyon yaparsın. Gidersin öbür tarafı şampiyon yaparsın. Bu bir iş.